Hepinize geçmiş olsun. Bir yandan hoş geldiniz diyeyim.
Allah razı olsun.
Borçlarını gidermek için bizim sizden isteğimiz, yani Türkiye'de eşi benzeri görülmemiş bir afet. İnşallah olmasın inşallah depremdir, doğal afetler.
Amin.
Allah'tan geleni boynumuz kıldan ince. Elimizden geldiğince ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyoruz. Hal hatır soruyoruz. İlgileniyoruz.
Evet, tamam.
Var, benim daha var.
Barınacak yer sorunumuz vardı. Allah devletimize zeval vermesin. Depremin ikinci günü çadırları, battaniyesi, gıda yardımı her şeyi getirdi. Ama soğuktan kaçtık biz. Evlerimiz yıkıldı. Tayakadın diye işte bir köy var. Buraya geldik. Malatya neresi, Edirne neresi? Geldik buraya. Komşular olsun, köy muhtarı olsun bizimle çok ilgilendi. Halen de ilgilenmekte. Her gün sormaktalar. Çok memnunuz yani. Allah razı olsun insanlardan, Edirne halkından, Tayakadınlardan. Allah razı olsun. Ne diyeyim yani? Kapılarını bize açtılar. İki deprem geçirdik biz. Biri gece saat 4'te oldu. Onda evlerimiz yıkılmadı. Saat 1'de şiddetli bir deprem oldu. 7.8 diye biliyorum da ben. O depremde millet zaten dışarıdaydı. Fazla can kaybı olmadı o yüzden. Benim bulunduğum yerde Doğanşehir'in Polat köyündeyim ben. Yapılar hep tek katlı olduğu için kendimizi kurtardık. Fazla zayiat vermedik, can kaybımız yok. Buna şükür. Evlerimiz yıkıldı, dükkanlarımız yıkıldı öyle. Ben esnafım. Devletime güveniyorum. Devletim bizi açıkta bırakmaz. Ama alan büyük olduğu için belki biraz zaman alabilir ama ben güveniyorum devlete. Allah devlete zarar vermesin. Bir sene olmaz, ikinci sene olur ama yapar.
O şaşkınlıkla, o telaşla bir anda kendimizi burada bulduk. Yani şu an sanki olayın daha şoku halen üzerimizde. Yani Tayakadın halkı gerçekten de Öyle kalbi güzel insanlar ki tarif etmek zor. Deprem, birinci deprem zaten saat 4'ü çeyrek geçiyordu. Uykuda yakaladı bizi. Çocuklarım, eşim kendini dışarı attı. Ben de geçer dedim, şimdi geçer dedim. Baktım geçmiyor, ben de kendimi dışarı attım. Bir 90 saniye falan sürdü. Sabahın ilk ışıklarında kendimizi işte dışarı, içeri giremiyoruz. Ondan sonra biraz zaman geçtikçe dedik bir daha olmaz dedik. İçeri girdik. Kahvaltımızı falan içeride yaptık yani. Ondan sonra eşim falan içerideydi. Ben dışarı çıktım. Saat 1 gibiydi. Zaten eşim namaz kılınca yakalanmış içeride. Biz de dışarıdaydık. Bu daha felaketti. Yani Allah'ın sevdiği kullarıymış ki böyle sağ salim çıktık.
Biz de köylü olarak depremzede ailelere imkanlarımız çerçevesinde evlerimizi açtık. Şu anda köyümüzde 3 aile var. 3 aileyi misafir ettik. Onlarla ilgileniyoruz. Her türlü ihtiyacınla, işte gelirine, giderinle, yiyeceğinle, yakacağınla. Onları artık biz kendi köylümüz olarak görüyoruz. Onlar bizim tanrı misafirimiz. İmkanlarımız şu anda 3 aileye yetiyor. İnşallah daha da araştırıyoruz. İmkanlarımızı geliştirmek için, daha fazla aileleri alabilmek için. Şu anda 3 aile bunları misafir ettik.